Sevgili dinleyenler, saatimiz on bir otuz beşi gösteriyor. Hayatın İçinden programında T R T Erzurum Radyosu frekanslarında şimdi sağlığımıza ilişkin önemli bir konuyu ele alacağız. Telefon hattımızda konuğumuz Başkent Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Aysel Güven bizimle birlikte. Şimdi dinleyicilerimize bazı tavsiyelerde bulunacağız. Sabahları kalktığımızda yorgun olma hali, günden tat alamama hali, uykusuzluk, yorgunluk, bitkinlik. Bütün bunların aslında belli başlı sebepleri var. Modern yaşamın getirdiği stresten bahsediyoruz. Kötü beslenme tabii bu noktada önemli bir rol oynuyor. Ve bu bahsettiğim unsurların yarattığı oksidatif yüklerden bahsedeceğiz bugün sizinle sohbetimizde. Şimdi efendim bu oksidatif yüklerden bahsedeceğiz.
Evet.
Antioksidan kavramını da elbette öğreneceğiz ama dilerseniz bu oksidatif yükler dediğimizde ne anlamamız lazım? Bu kavramı biraz daha yakından tanıyalım, ardından bunların neler olduğunu da açalım. Buyurunuz.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle tüm T R T Erzurum Radyosu'ndaki herkese selamlar iletiyorum. Bölgedeki halka ve tüm Türkiye'ye. Şimdi e, teknolojik çağın getirdiği bir takım sıkıntılar var.
Buyurunuz lütfen.
Peki, e, bu hareketsizliğe bağlı olarak meydana gelen, yani hani bu bütün bu bahsettiklerim, yani modern yaşamın getirdiği trafik sorunları, betonlaşma, kötü beslenme, buna bağlı olarak hava kirliliği ve hareketsizlik. Bunlar vücuda girdiği zaman, vücut fazla maruziyette kaldığı zaman e, savunma sistemi buna yetmiyor. Yani düşünün, e, içeride beş tane askeriniz var ama ona karşılık on tane düşman geliyor.
Evet.
Beşi, beş tanesiyle savaşırken diğer beşi vücudun diğer bölgelerine giriyor. Bu esnada hücrelerin zarlarında bulunan yağları önce parçalamak suretiyle hücredeki yapıları bozuyor, organlara zarar veriyor. İşte biz bu zarara oksidatif stres diyoruz. Yani e, beslenmeye bağlı, strese bağlı, ilaçlara bağlı, kimyasal maruziyetlere bağlı, radyasyona bağlı olarak meydana gelen e, dış çevrenin getirmiş olduğu ve içteki sinyalin bir cevabı olarak bize gelir bu. Oksidatif strese bağlı olarak bütün organlar etkilenir. Başta karaciğer olmak üzere, ki karaciğer biliyorsunuz vücudumuzun fabrikaları durumundadır.
Evet.
bin beş yüz tane görevi var. Bunlar etkilenerek bir paslaşma, yani şöyle diyelim, demirin paslanması gibi bir olay bu. Yani normal ham maddemiz e, su ve oksijen ile reaksiyona girdiği zaman paslanıyor ve o demir artık kalitesini yitiriyor. Vücutta da böyle. Karaciğer eğer bu serbest radikallerle karşı karşıya gelirse paslanıyor ve kendi gerçek özelliğini, gerçek çalışma potansiyelini gösteremiyor. Ve bu bize stres olarak yükleniyor. Buna bağlı olarak da bir sürü hastalıklar ortaya çıkıyor. Oksidatif stres hastalıkları. Hani son zamanlarda bir moda deyim var. İşte gidiyorum ama kanlarım falan ölçüldü. Sonuçlarında bir şey çıkmadı ama hala halsizliğim, baş ağrılarım, böyle içime sanki bir öküz oturmuş gibi sürekli sıkıntılı halim devam ediyor durumu tamamen oksidatif stresle ilintili bir durum.
Hı hı. Evet. Evet. Aslında net bir şekilde anlıyoruz modern yaşamın getirdiği bütün bu yükler üzerimizde kötü beslenme gibi durumlarla da tabii bir araya gelince belki kan değerlerinde net olarak anlayamadığımız ama gün boyunca sabahtan akşama hissettiğimiz o halsizlik durumunu, yorgunluk, hayatla mücadele edememe durumunu net bir şekilde açıklıyor anladığım kadarıyla.
Evet. Ve bunlar öyle bir şey ki e, vücutta çok büyük etkiler yaratıyorlar.
Hı hı.
Erken yaşlanmaya sebep oluyorlar. Bağışıklığı zayıflatıyorlar. Diyabet gibi, kalp hastalıkları gibi kronik hastalıklara sürüklüyorlar. Hatta nörolojik bazı sıkıntılar ortaya çıkararak kişide bir takım depresif hareketler, aykırı hareketlerin oluşmasına neden olabiliyor. Dolayısıyla bu kadar e, vücudu harap eden bu olaylar zinciri ileriki aşamada kansere kadar götürebiliyor. Bu kadar da tehlikeli bir durum oksidatif stres.